Yoktu ki bu evde.
Merhaba arkadaşlar.
Açabilir miyim?
Bugün size C M D'deki
Hepsi oğlum.
Allah razı olsun.
e, kodları göstereceğim arkadaşlar.
Daha önce televizyon ünitesi olmayan salona arkası ledlerle aydınlatılan yepyeni bir takıldı.
Arkadan şarkı geliyor. Bende üç tane kod var arkadaşlar. Hemen C M D'mizi açalım.
Tamam, bizim oldu artık. Semih Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten bizim oldu. Arkadaşlarına getirebileceksin. Tamam.
Daha önce sağlıklı bir döşeme
Arkadaşlar önce
Nedir bu haller? Hadi açıl yeter.
Color I C L S.
Ne kaçak, ne göçek, ne tuzak.
Evet. Kodlarımıza bakalım.
E aman of slalom hep hep hep
Gerçekten çok güzel oldu.
Şu
Gerçekten salon çok güzel oldu.
zikzak.
hesap makinesini açıyormuş arkadaşlar, bakalım.
Dost kalalım iyi hoş da anlayamam endişelerini.
Hepin videonun altında vereceğim arkadaşlar.
Geceleri tek doz yutalım mı? Boş ey veda
Eski ocak yerine içinde fırın, ocak ve
Pardon.
klişelerini. Nedir bu haller?
aspiratörü olan ocak alındı.
Hadi açıl yeter.
Banyoyu rahat rahat
Ne kaçak,
Ha, ne kaçak.
alana yerleştirildi.
ne göçek, ne tuzak.
Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi hesap makinesini açtı.
Hep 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 zikzak. Sorun bende değil sendeymiş.
Bu neymiş arkadaşlar? Disk yönetimiymiş. Bakalım.
Hangi kitaptan ezber bu? Miş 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 de muş muş muş.
Eski banyo yepyeni bir hale getirildi.
La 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 la
Burada azıcık sesini kısayım arkadaşlar.
Evet, bu tarafa Evet.
Sesim de heh.
Ee,
Evet. Bu biraz zor açılır arkadaşlar.
Eskiden ısı ve nemle hijyenik olmayan banyoya seramik döşendi. Kettle su ısıtarak çocuklarına banyo yaptıran Halime Hanım'ın banyosuna duş teknesi, duşakabin ve duş takımı yerleştirildi.
Burada sanal disk oluşturma arkadaşlar. Sanal disk dedikleri buradan oluşturuluyor.
Eskiden burada duvarlarına hep seramik vardı Evet, şimdi komple olmuş.
Bilgisayar kasmaya başladı gördüğünüz gibi.
Ama en önemlisi duş alacak rahat bir
Neyse, bunu geçelim. Aygıt yöneticisini açıyormuş arkadaşlar, bakalım.
Evet, duş kabininiz yoktu.
Ee, şuradan sonra bir şey daha yapacağım arkadaşlar, kusura bakmayın.
Çömle rezervuar sistemiyle daha modern ve hijyenik bir yer haline getirildi.
Ee,
Çok güzel olmuş.
neyse ya, tamam. Buna bakalım arkadaşlar.
İşte burası da sonradan kozan dairesi uzantısından ayrılarak çocuk odası haline getirilen oda.
Önce tekrar C, C L S.
Burası artık evinizin bir parçası. Ayrı bir yerden çıkıp tekrar başka bir odaya gitmiyorsunuz.
Ne, ne, ne. Evet arkadaşlar, aygıt yöneticisi de geldi.
Aynı kendi gördüğünüz gibi burası artık sizin evinizin bir parçası.
Bir divan, penceresiz kapısız duvarları nemden kararmış bir oda ve bu da çocukların yepyeni odası. Eskiden beraber divanda yatan çocuklar için açılıp kapanabilir ranza alındı.
Üç, iki, bir, açın çocuklar.
Her
Okan oğlum bak senin çok komik.
Evet, gördüğünüz gibi.
Kaçırma bana yeni
Böyle arkadaşlar diskleştiriciyi açıyormuş.
Ağlama oğlum, ağlama, tamam, ağlama, ağlama oğlum. Ne yapıyorsun bak?
Karakteri imal edebilirsiniz.
Artık senin burası sonuçta.
Bu neymiş?
Ağlama tamam.
Bu
Eski Banyoda ders çalışmak zorunda kalan Okan ve Nurullah için çalışma masası ve sandalyeleriyle sağlıklı bir ortam oluşturuldu.
Metin belgesi miymiş?
Çocuklarınızın temiz hava alabilmesi için havalandırma yaptık.
Ha.
Ay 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 ay.
Ne olduğunu ben de bilmiyorum arkadaşlar.
Atlayın bakayım.
Ha böyle.
Bir yatakla bitmedi, bir dakika.
Karakter oluşturma arkadaşlar.
Ve ikinci yatağımız da geliyor.
Bu güzelmiş.
Haydi bakalım sen yukarı. Haydi bakalım.
Güzelmiş arkadaşlar. Ben de bundan video çekerim galiba.
Dışarıda gördük. Kimse almamıştı dedim.
Güzel resim yapılır ondan.
Hiç kimse duruyordu kenarda öyle. Dedim ki benim çocuklarım bundan mı yatıyor?
Nurullah, Okan, bakın burada ne var. Açın bakalım.
Ay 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 ay.
Selim Bey yardımcı olalım isterseniz.
Evet. bin dokuz yüz beş yazdım. Kaydetmeyeceğim. Bir şey çıkacak çünkü. Ben şarkıyı yapayım. Evet. Hemen. Arkadaşlar bu kodların hepsini vereceğim size.
Selim Bey, siz çocuklardan daha sabırsızsınız.
Program ekle kaldırı açıyormuş.
Ben dayanamıyorum. Ben sizden daha çok sabırsızım galiba.
Elleş birlik, elleş birlik sihirbazı.
Ben sizden daha çok sabırsızım galiba.
Bayağı var arkadaşlar.
Hediyemi beğendin mi Okan?
Bunları ezberleyin. Ezberlediğinizde hacker olsunuz arkadaşlar. Bakın şunları deneyelim.
Neler hissediyorsunuz bakalım?
Bunlar ufak veri paketleri gönderip alarak bağlantıyı test edermiş.
Uzun yıllardır istedikleri ama alamadıkları kumandalı arabaya kavuşan çocuklar mutluluk gözyaşlarını tutamıyor.
Deneyelim hemen.
Benim sorunlar her şey onlar için.
Ben, ben olmaz diye düşünüyorum ama.
Anne babalarınıza sıkıca sarılın.
Dedim.
Öpün onu. Estağfurullah hocam. Onlar sizin sayenizde annenizi babanızı sıkı Köyde bayağı bir ihtiyacımız var.
Anlayamam endişelerini. Geceleri tek doz yutalım mı? Boş elveda klişelerini.
Hava bir evde kalıyor. Havaya köyde bu olay da havanın olayı da var.
Nedir bu haller? Hadi açıl yeter.
Havaya köyde baskı yapıyor.
Ne kaçak, ne göçek, ne tuzak.
Köylüye vuruyor. Baskı yapıyor ve diyor ona ki şöyle diyor. Bakın şöyle diyor.
E aman of slalom hep, hep, hepsi zar.
Benim adımı yani adı çıktı meselesi daha öncesinde de var. Benim adımı yani
Sorun bende değil sendeymiş. Daha iyisine layıkmışım.
Mahkeme
Hangi kitaptan ezber bu?
mahkeme
Miş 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 de muş muş muş.
baskı yapıyor. Tamam. Ne
La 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 la
Arkadaşlar olmadı gördüğünüz gibi. Neyse. Pirinç pirinç.
la ya ya yalan pembesi beyazı sür boyan, kanadı da olsa tam melek, hadi tak oldun işte yine güzel insan.
Buna bakalım.
Nedir bu haller? Hadi açıl yeter. Ne kaçak, ne göçek, ne tuzak. Aman slalom hep. Hep müzikler.
Evet. Kablosuz lan bağlaştırıcıyla kablosuz girdiğim için.
Onlar da olsa
Gördüğünüz gibi.
Aa, söyle içinden bana geçeni, iyisini değil de harbisini. Güzel adam olacağın Böyle özel adam ol kal kalbimde.
Bunları ben hep yazdım arkadaşlar.
Her ayrılığında bir tadı tuzu var. Kaçırma bana yeni bir şey söyle.
Net U S buna bakalım arkadaşlar. Listede girdi yokmuş. Şunu hemen ben başlatayım arkadaşlar videoyu. İş güzel olsun. Bu işe yaramadı arkadaşlar. Tekrar C L S yapalım.
Nedir bu haller?
Etkin bağlantılar gördüğünüz gibi yerel adres, yabancı adres yok.
Hadi açıl yeter. Ne kaçak, ne göçek, ne tuzak.
Hemen C L S yapalım arkadaşlar.
E aman of slalom hep, hep, hep zikzak.
Lan hey, hey, A,
Dost kalalım iyi hoş da anlayamam endişelerini.
evet.
Geceleri tek doz yutalım mı? Boş elveda klişelerini. Nedir bu haller? Hadi açıl yeter. Ne kaçak, ne göçek, ne tuzak.
Ne kaçak, ne kaçak, ne uzak, ne
E aman of slalom hep, hep, hep zikzak.
hey,
Sorun bende değil sendeymiş.
neredeymiş, ne layıkmışım,
Daha iyisine layıkmışım. Hangi kitaptan ezber bu? Miş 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 de boş boş boş.
miş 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 de mış mış mış.
La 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 la
La la la la. Evet arkadaşlar, bir de şuna bakalım. Bu arada ses çok geldi. Ben yanlış mı aldım? Yo.
Oldun işte yine güzel insan. Nedir bu haller? Hadi açıl yeter.
Neyse. Ne köçek.
Ne tuzak,
Evet arkadaşlar, bu da
zikzak.
şunu e, C M D kodları biri tamamladık arkadaşlar. Hemen C L S atalım. C M D kodları ikiye bakalım.
Ah söyle içinden bana geçeni, iyisini değil de harbisini. Güzel Olacağına böyle özel adam ol kal kalbimde.
La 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 la.